Selam gençler. Bugün arabamın içinden sesleniyorum size. Çünkü konumuz araç tutucular. Yani şu gibi araç tutucular biliyorsunuz. Ama bunlar biraz karmaşık biliyorsunuz, artık şarj ediyor vesaire. magsafe olanları var, olmayanları var. Bir de bu konu bence sanıldığı kadar basit bir konu değil, hassas bir konu. Çünkü ya şu ortam, şurası özel bir yer arkadaşlar. Burası normal değil. Yani çok sıcak bir alan burası. Yani arabanın içi biraz ekstrem bir ortam bana sorarsanız. O yüzden çok sorun yaşanıyor. Yani şarj edebilenleri var bunların, şu an buradaki şarj edebiliyor, işte etmeyenleri var. Kabloyla mı şarj edelim yoksa kablosuz şarj alıp kurtulalım mı? Çok konforlu oluyor vesaire. Hepsini deneyimledim arkadaşlar. Bu videoda size bir telefonu araçla şarj etmekle ilgili tüm konuları cevaplayacağım arkadaşlar. Başlıyorum. Birincisi, şöyle aparatlar var biliyorsunuz. Bu okey, sıkıntı yok. Cama takabilirsiniz, ızgaraya takabilirsiniz. İşte bu ızgaraya takılabilen bir model. Şuradaki şarj olabilen model. Birazdan detaylı anlatacağım. Bunların yapışkanlıları var. Size kalmış. O size kalmış. Çünkü her aracın içi de farklı. İşte ızgara olmuyor bazılarında. İşte cama yapıştırma vesaire. Hangisini alıyorsanız alın. Bunlar, burası ekstrem bir ortam olduğu için çok sıcakta yamuluyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla bilindik güzel markaları alın. Ben buradaki ürünleri de, benim tavsiye ettiklerimi de aşağıya link olarak bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bilindik markalar alın. İşte Spigen iyidir, McDodo iyidir, ttec iyi gibi vesaire böyle, ya da yorumlarına bakıp alabilirsiniz ürünleri. Birincisi, tercihinizi yaptığınız hangi bağlantı tipi size uygunsa alıyorsunuz ve kaliteli alıyorsunuz. Gelelim ikinci konu. İkinci konuyu sadece şu ızgaraya takılan tipteki e, cihazlar için söyleyeceğim. Bu Apple'ın sitesinde satılan bin küsür liralık bir tutucu. Bunun videosu ayrıca var. Ya çok ilginçtir. Çok basit bir düzeni olmasına rağmen bir kere bile çıkmadı arkadaşlar burası. Bir de bunlar biliyorsunuz ızgarayı kırabiliyor. Ben öyle bir sorun yaşamadım. Bununla ilgili bir taktik veriyorum. Hatta şurada görün. Telefonu buraya böyle bırakıp takabilirsiniz. Mıknatıslı bütün ürünlerinizi. magsafe olsun olmasın. Ama bunu çıkarırken bakın, arkadakine elinizi destek yapıyorsunuz. Şöyle yana doğru çekiyorsunuz. Bunu böyle çektiğiniz zaman bunun ayarını da bozuyorsunuz. Izgaraları da riske atıyorsunuz. Demek istediğim şu. Böyle bıraktığınız tuttu ya. Bunu böyle çekmeyin arkadaşlar ve kimse bunu böyle çekmesin. Yapmanız gereken arkadan destekleyip yana doğru çekmek. Yani olay şu aslında. Şu. Yani mıknatısı ileri çekmek yerine yana doğru ittirmek ve bunu da desteklemek. Desteklediğiniz zaman hiç zorlamadan bir anda, yani şunu hiç zorlamadan, bunu hiç oynatmadan çıkarabiliyorsunuz. Olay şu. Desteğimi buraya koydum. Şu elimle telefonu sağa itiyorum. Bu. İşte bütün olay burada gizli. Böyle kullanırsanız kırılmaz arkadaşlar. Gelelim magsafe başlığına. Şimdi telefonunuz magsafe olmayabilir ya da benim iPhone on üçüm vardır. İşte eşimin, arkadaşımın on biri vardır. Eğer on bir gibi bir telefon varsa şöyle bir aparat var arkadaşlar. Bunu takıyorsunuz telefonun arkasına.
Hangi telefon olursa olsun onu bir anda MagSafe'e çeviriyor. Yani magsafe mıknatısları gelmiş oluyor. Şöyle göstereyim mesela, pıt diye yapıştı buraya. Bunu evde farklı telefonlar varsa magsafe uyumsuz, bunu takıp magsafe yapabilirsiniz. Şimdi gelelim sadece magsafe olan araç tutuculara. Şimdi bunların iki çeşidi var arkadaşlar. Birincisi bunun gibi sade olanlar. Sadece tutucu. Bu sadece telefonu tutuyor arkadaşlar. Bunun başka bir özelliği yok. Bir de şuraya kablo sarabiliyorsunuz. Bir de burada görmüş olduğunuz mcdodo gibi şarj edebilen ürünler var. Şimdi burada da şarj konusu devreye giriyor. Dedim ya başta, burası ekstrem bir konu diye. Yani buradaki ortam standart değil arkadaşlar. Dolayısıyla burada şarj da çok önemli bir nokta. Mesela ben deneyimlerimi aktarayım size. Burada telefonu şarj ettiğinizde telefon zaten şarj ederken ısınıyor. Her telefon ısınıyor. Üstüne bunu kablosuz şarj ettiğinizde kablosuz şarj teknolojisi de kendi kendine buradaki bobinler de ısınıyor. E, telefonun arkasındaki bobin de ısınıyor. Ekstra ısınıyor. Onun dışında burası sıcak bir nokta. Arabayı iklimlendirme yapıp soğutsanız bile güneşin altında bu camın etkisiyle beraber bir de telefon siyahsa falan ısıyı çekiyor. Daha da ısınıyor. Dolayısıyla şöyle bir sorun oluyor. Buradaki şarj deneyiminiz evdekiyle tamamen farklı arkadaşlar. Geçen şöyle söyleyeyim. Bu şarj aletini test ediyorum. on beş watt. Bir iPhone'u en hızlı şarj edebileceğiniz şekilde donatılmış. on beş watt kablosuz şarj destekli. Ama kırk beş dakika araba sürdüm. Şarjım sadece yüzde altı arttı. Ya bu ne demek oluyor? Aslında bunu o verimlilikte kullanamıyorsunuz. Çünkü telefon ısınıyor arkadaşlar. Isındığı için telefonlar otomatik olarak şarj hızını kısıyorlar ya da durduruyorlar. Dolayısıyla kablosuz şarj başlı başına arabada problemli bir konu. Buna değinmek istiyorum. Önceden bunu kullanıyordum. Şimdi buna geçtim ama bunu kullanırken de normal kabloyla şarj ediyordum. Kabloyla şarj da öyle ama kabloyla şarjdaki tek avantajını şu: kablosuzun verdiği ısı problemi ekstra olmadığı için daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Bunu iPhone kullananlar yaşıyordur. Diğer telefonlar da öyle. Ya telefon burada şarj ediyorsun. Şarja takmışsın, navigasyon açmışsın, navigasyonu göremiyorsun bir yerden sonra. Çünkü ekran parlaklığını kısıyor telefon. Telefon ısınıyor arkadaşlar. Yani şarj olurken ısınıyor. Navigasyon açıyorsun. O da zaten performans isteyen, telefon normalde de ısıtan bir şey. Üstüne bir de güneş ısıtıyor derken burada olaylar bambaşka bir noktaya gidiyor. Telefonu göğüste kullanan insanların çoğunun sıkıntısı budur. Böyle bir sorun var. Gelelim iklimlendirmeye araçla ilgili. Benim aracımda iki tane burada ızgara var ve yönlendirme yapabiliyorum. Telefona direkt de vurdurabiliyorum ya da üst tarafa vurdurabiliyorum. Soğuk havayı. Direkt soğuk havayı telefona vurdurduğunuzda elinizi çektiğinizde, dışarı çıktığınızda nemden buharlaşma oluyor. Bu hiç hoş bir şey değil. Dolayısıyla arabanızda eğer buraya değil de yukarıya verebiliyorsanız siz de yukarıya vermenizi tavsiye ederim. Bu da hiç hoş bir durum değil. Yani telefonu tamam serin tutabiliyorsun. Kablolu kablosuz fark etmez. Mis gibi çalışıyor sistem. Ama bu sefer de telefon fazla soğuyor. Oradan dolayı buharlaşma oluyor vesaire. Bu da çok sıkıntı bir durum. Ona dikkat edin. Şimdi konuyu kablolu kablosuz olarak ayırıyorum. Benim tavsiyem arabada telefonu şarj edeceksiniz zaten. Ona sıkıntı yok. Kablolu mu kablosuz mu konusunu da Arabanıza göre mutlaka karar vermeniz gerekiyor. Benim aracım da arkadaşlar cam filmi yok. Cam filmi olan arabalar daha şanslı ya da iklimlendirme sistemi iyi olan arabalar daha şanslı. Ama şunu söyleyeyim, şu an hava çok güzel. Camları hafif açık gezebiliyorsun. Ama güneş de vuruyor ama güneş yakmıyor. Mükemmel bir hava ama telefon için iyi değil. Tam da bu havada işte ben o verimsiz kullanımı yaşadım. Çünkü güneş ısıtıyor telefonu. Telefon ısıyı çekiyor. Şimdi gelelim kablosuz şarj mı kablolu şarj mı konusuna. Kablosuz şarjlar kablolu şarja göre araç içinde çok verimsiz hale geliyor. Bu bahsettiğim nedenlerden dolayı. Ama dediğim gibi aracınız uygunsa kablosuz şarjı tavsiye ederim. Neden? Çünkü aşırı konforlu. Ya kablo derdiniz yok. Takıyorsunuz ve çekiyorsunuz yani o kabloyu takacaksın. İşte kabloyu da mesela ona göre gizleyebilirsiniz. Ortalıkta kablo da olmaz. E, diğer türlü kablo ortada illaki oluyor. Sağa sola yamuluyor falan. O kabloyu alıyorsun, takıyorsun, çıkarıyorsun bilmem ne. Kablosuz şarj tavsiye ediyorum. Ama şunu bilin ki arkadaşlar, eğer telefonunuza uygun iklimlendirmeyi sağlayamayacaksanız aracınızda asla almayın. Telefonunuzu şarj edemezsiniz. Üstüne çok çabuk ısındığı için yani on dakika sonra ekranın kararacaksa beş dakika sonra kararmaya başlıyor ekranın. Dolayısıyla kullanamıyorsun. Yani konforunu geçtim, kullanamayacağım bir hale geliyor. İklimlendirme konusunu bir kere halletmeden bence kablosuz şarj işine araçta girişmeyin. Bir diğer konu da bu güçlü cihazları beslemek için güçlü bir böyle çeviriciye, yani çakmaktan besliyorsanız buna ihtiyacınız var. Standart aracın girişleri karşılamaz. yirmi watt ve üzeri olması lazım. Ben bunu da koyacağım. otuz watt diye hatırlıyorum bunu. Yani otuz watt olsa daha iyi arkadaşlar. Çünkü bu cihazlar kendisi de güç harcadığı için kablosuz cihazlar telefonu arabada şarj etmek biraz sıkıntı oluyor o açıdan. Güçlü bir adaptöre, çeviriciye ya da çakmak güç kaynağına ihtiyacınız var. Onu da çok iyi seçmeniz gerekiyor. Bu arada şöyle bir cihaz var arkadaşlar. Bu cihaz daha önce kanalımda incelemesi vardı bunun. Bu soğutuculu bir kablosuz şarj aleti. Dolayısıyla bunun kendi soğutma sistemi var burada. Bu sadece fan değil, aktif soğutucu. Yani bayağı dört dereceye falan düşüyor bu yüzey. Böyle bir şey olsa burada aslında olayı tamamen çözüyorsun. O yüzden bunu örnek olarak getirdim. Belki McDodo ileride yapar. Sanki bunun böyle bir araç aparatı var diye hatırlıyorum ama bulamadım. Eğer böyle bir şey olursa araçtaki iklimlendirmenin yaz kış hiçbir önemi yok. Çünkü kışın da so- sorun ya, bu sefer sıcak hava vuruyor burada kaloriferden telefona. Hep sorun yani. Ama böyle bir cihaz olduğu zaman olayı çözüyorsun. Kendini bireysel olarak soğuk tutabileceği için özellikle pil yüzeyi arka tarafı. Kesin çözüm bu ama bunun aparatını bulamadım. Böyle bir cihaz da bulamadım. Keşke olsa. Olduğu zaman tamamen çok konforlu olacak gerçekten. Şimdi konuyu tekrar özetliyorum. Ne alıyorsanız alın, hangisini seçiyorsanız seçin. Kaliteli alın çünkü burası zorlu koşul. Ee, şarj etmek için iyi bir şarj adaptörü alacaksınız araç için. Kabloyla bağlayıp şarj edebilirsiniz. Kablosuz şarjı düşünüp her şeyden kurtulacağını düşünenler, eğer Aracınızın iklimlendirme koşulları iyi değilse kablosuz şarjı unutun, şarj etmiyor. Yani çok yavaş şarj ediyor. Öyle aceleyle falan işiniz varsa sıkıntı. Ben o yüzden bir tane kablo bulunduruyorum burada ve benim kullandığım çakmak girişinde bunu da takıp kullanabiliyorum. Olmadı bunu takıyorum, hemen hızlıca şarj ediyorum. Dediğim gibi burası hep ısınıyor. Yani arabanın içi serin olsa güneşten sıcak çekiyor. E kışın zaten sıcak hava vuruyor üzerine. Ya bir türlü buradaki sorunu çözemiyorsun. Onun sonunda dediğim gibi çözümü de aslında bence bu tarz bir cihazda ama onu da yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Bütün cihazları, tavsiye ettiğim ürünleri aşağıya link olarak bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Almak isterseniz alırsınız. Bunu tavsiye ediyor musun diye soranlar var. Uzun incelemesini yapalım. Özellikle pisliğini temizlemedim ama çok kolay pisliği temizleniyor. Bence bu güzel bir cihaz. Ama parasını asla hak etmiyor. E, gidin bunu alın. Kablosuz şarj etmezseniz bağlamazsınız daha iyi. Hani o konuda para sizin, size kalmış arkadaşlar. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Teşekkür butonu var. Teşekkür edebilirsiniz destek olmak için. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.